Kastamonu'nun Doğanyurt ilçesinde rahatsızlanan 90 yaşındaki kadın karla mücadele ekiplerinin 15 saatlik çalışması sonucu kurtarıldı. Doğanyurt Kaymakamlığı Köylere Hizmet Götürme Birliği ile İlçe Özel İdare ekipleri Gökçe Köyü'nün kar nedeniyle kapanan 6 kilometrelik yolunu açmak için çalışma başlattı. Yaklaşık 2 metre kar bulunan köy yolunu açmak için sabah çalışma başlatan karla mücadele ekipleri akşam saatlerinde köye ulaştı. Burada ekipler köy merkezine 2 kilometre uzaktaki evinde yalnız yaşayan 90 yaşındaki Rukiye Sümer'den günlerdir haber alınamadığını öğrendi. Bunun üzerine İlçe Özel İdare Müdürü Şevket Tanık ekipleri yaşlı kadının evine yönlendirdi. Karla mücadeleye devam eden ekipler gece saatlerinde yaşlı kadına ulaşmayı başardı. Rahatsızlandığı belirlenen ve iş makinesinin kepçe kısmına alınan kadın bu şekilde 2 kilometre taşınarak köy merkezine götürüldü. Kadın buradan araçla Doğanyurt Toplum Sağlık Merkezi'ne götürüldü. Yaşlı kadının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Seni doktora ulaştırsın, oldu mu?